Evet arkadaşlar, şu an kadraja sığmadığım için biraz ilginç bir şekilde video açıyorum. Daha önce hiç böyle bir video çekmedim. Aslında bir alışveriş videosu çekiyorum ama farklı bir konsepte çekmek istedim. Genelde elimde gösterip yanında böyle üstünde gösterdim. Artık direkt böyle kombin şeklinde yapıp aldıklarımı sizlere kombin şekilde göstermeye karar verdim. Mişa çık! O yüzden yaklaşık bir 5-6 kombin var. Üstündekilerin hepsi yeni sezon değil, yeni aldığım şeyler değil ama kombinlemek için sizlere fikir olsun amaçlı eski sezonlardan da şeyler göstereceğim. O zaman başlayalım çünkü böyle durmak gerçekten çok zor. Şu anda ne haldeyim bilmiyorum. Gerçekten çok yorulmuş hissediyorum. Kombinleri hazırladım. Odamı ona göre ayarlamaya çalışıyorum. Bir yandan sıcak bastı. Neyse, başlıyoruz. Öncelikle üstümdeki bu Zara'dan almış olduğum bir sweatshirt'tü. Bunu geçen sene aldım ama benzerini ya da aynısı varsa zaten her şeyin linkini aşağı koyuyor olacağım bulabildiklerimin. Altında Calzedonia'nın şu yıllardır bitmek bilmeyen taytı var. Burada yeni aldığım şey aslında bu ayakkabı. Ayakkabım bu şekilde bir bot. Çok aslında normal bir bot. Hiç böyle bir triği falan yok. Bildiğiniz kalın tabanlı bir bot. Çok uygun bir fiyata aldım ve aldığımdan beri neredeyse her gün kullanıyorum. Hem çok sıcak tutuyor hem de boyu da bir tık uzatıyor. Ben çok beğendim. Onun linkini bırakıyor olacağım. Bir de mont olarak bunu da bu sene aldım. Bu videonun aslında birazcık da amacı şöyle bir şey olacak. <laughs> Yoruldum ve oturdum. Böyle daha minimalleştirmeye çalışıyorum dolabımı. Daha böyle hani ömürlük ve giy altı şeyler olmamasına özen gösteriyorum. O yüzden bu montu fabrikadan aldım. Şöyle kaşe bir kaban. Ve giydiğimde hep siz de sordunuz bana nereden aldığımı. Fabrikadan aldım. Yani Boyner'deki fabrikadan aldım. Ben böyle kabanların içine sweat giymeyi çok seviyorum. Buradan böyle şu sweat'in şapkasının çıkmasını falan gerçekten çok seviyorum. Çok sporlaştırdığını düşünüyorum kombini. Bu şekilde ilk kombinimi yapmış oldum. Bir de bu da çanta da yeni aslında. Alalı bir ay falan oldu. Bunu da her gün kullanıyorum. Üniversite çantamda ne var videomda zaten bunu göstermiştim. Neredeyse tüm kombinlerine, belki de hepsinde bu çantayı kullanıyor olacağım. Çünkü her gün bunu kullanıyorum. Bunun da markası Kayı. İnternet sitelerini aşağı bırakacağım. Bendeki No 03 numarası bu şekilde. İlk kombinimiz bu. Evet, sıradaki kombinimiz bu ve az sonra şunları üstüme giyeceğim. Bu üstündeki beyaz kazan bende 3 rengi var. Bunu da Boyner'de bir koleksiyondan almıştım. Şu an adını hatırlamıyorum. Bulursam zaten linkini bırakıyor olacağım. Bende grisi, siyah ve beyazı var. Resmen böyle kurtarıcı ürün. Yani içi böyle yün ve sıcacık tutuyor. Gerçekten her şeyin üstüne giyiyorum bunları. Altındaki pantolonunu Addax'tan bu sene aldım. Kesinlikle linki vardır halen de. Böyle birazcık daha İspanyol paça inen bir pantolon. Keşke full boydan alabilsem. Ne yazık ki boydan alamıyorum. Böyle gösterebilirim sadece. Pantolon bu şekilde. Gerçekten çok rahat bir pantolon ve bunun bir tane de koyu rengi vardı.
Altına yine bu siyah botları giydim. Dediğim gibi her şey bu botu giyiyorum. Kemerimi hep soruyorsunuz. Ancak kemerimi asla linkini veremiyorum. Çünkü ben yaklaşık 8 sene önce Marmaris yolunda bir yerden almıştım ve asla bilmiyorum. Gerçekten 8 senedir ben de durmadan kullanıyorum. Böyle siyah renkte bir kemer. Çok sağlam bir kemermiş. Aynısının kahverengisi de var ama siyahını çok kullanıyorum. Ben üstüne şöyle bir mont alıyorum bunun. Bu montu bu sene Pull&Bear'den aldım. Çok sıcak tutuyor gerçekten. Bayağı sıcak tutuyor. Cepleri çok büyük böyle. Yani her şeyi cebinize koyabiliyorsunuz. Aslında fermuarında bir tane aksesuarı vardı ama ben daha böyle renksiz sevdiğim için onu çıkarıp attım. Ama yani daha renkli bir şey de var burada. Bu şekilde yumuş yumuş hissedeceğiniz, sıcacık hissedeceğiniz bir mont. Çanta olarak şaşırmayacaksınız. Yine bu çantamı alacağım. Yani bu şekilde gerçekten her yere giderim aslında. Böyle. Eğer kendinize böyle yumuş bir mont arıyorsanız bence Pull&Bear'e bakabilirsiniz. Birazcık pahalı ne yazık ki, artık bu konuya hiç girmeyeceğim ama pahalı. Siyah da vardı bunun. Ben de siyahla benzer böyle bir modelim var. O yüzden bu renk tercih ettim. Bej böyle. Yani gerçekten çok böyle şey hissediyorsunuz içinde. Yumuş yumuş. Evet, sıradaki kombinim böyle bir kombin. Ben gerçekten çok renksiz giyinen biriyim. O yüzden bu videoda bol bol yani siyahlar, griler, beyazlar, kremler göreceksiniz. Bu kombinimdeki şu pantolonu gerçekten ne zaman giydiysem herkes sordu. Zaten Trendyol'un bu bir tane bu çok satılanlar kısmı var ya, orada düşmeyen bir pantolon. Kumaş pantolon ve ince bir pantolon ve inanılmaz rahat bir pantolon. Bunu ne zaman giysem kendimi pijama giymiş kadar rahat hissediyorum. Hem insanı çok böyle daha zayıf gösteriyor hem de yani renginden ve şurada bir çizgisi var. Belki o yüzden bilmiyorum, çok zarif oluyorsunuz. Yani ben hissediyorum zarif oluyorsunuz gerçekten. Ben kendi bedenimi aldım. Ben altta ve üstte 36 giyiyorum. Ama bu pantolonun modeli birazcık bol. Hani bunun bir küçüğünü de alabilirmişim. Ama büyüğünü aldığım için pişman değilim. Yani belden çok bol geliyor. O yüzden kemerimi böyle en sonda yapıyorum bunda. Ama onun dışında ben bu bacaklardaki ve her yerindeki bu bolluğu seviyorum. Bence bol olması zaten güzelleştiriyor. Böyle daptar olsun asla istemezdim. O yüzden bence kendi bedeninizi alın. Yani benim şahsi fikrim o şekilde. Eğer bol seviyorsanız kendi bedeninizi, ama böyle yapışmasını istiyorsanız bir büyük alabilirsiniz. Üstündeki için yine o beyazın grisini giydim bu sefer. Dediğim gibi çok kullanışlı, her şeyin üstüne yani oluyor. Böyle birazcık şuradan sıkıştırdım. Normalde daha uzun bunun modeli. Üstüne şöyle bir blazer ceket giyeceğim. Bunu ben H&M'den aldım.
Büyük ihtimalle halen daha vardır. Yani Eylül sonu gibi almıştım. Zaten sizlere şu anda hani en son Ağustos ayında bir alışveriş videosu çekmiştim. Ağustos ayı ile Aralık ayı arasındaki aldıklarımı göstermeye çalışıyorum. Genelde 3-4 ayda bir alışveriş videosu yapıyorum. Çünkü anca birikiyor. Öyle çok fazla, o kadar almıyorum yani. Ben pek blazer ceketim yoktu. Bunu gördüğümde gerçekten, bunu annem buldu yani. Gördüğümüz gibi çok beğendik. Gerçekten çok cuk diye oturuyor. Bunun bedeni kaç? Bunun bedeni kaç şu an hatırlamıyorum. Ekrana yazarım. Bu şekilde tam böyle cuk oldu. Biraz şuralarında vatkaları var. Böyle omuzunu daha geniş gösteriyor. Şöyle söyleyeyim, çok kalın değil. Açıkçası bu havalarda bayağı üşütür. Bunun üstüne belki bir tane daha böyle kaban alabilirsiniz. İnce çünkü. Ama mesela mevsim geçişlerinde, hani Eylül-Ekim aylarında içine böyle bir kazakla veya bir askılıyla gerçekten çok güzel oluyor. Altındaki ayakkabı bu sefer böyle bir tık daha topuklu bir bot. Bu da Stradivarius'un şu çok satılan böyle şöyle botlarından. Bunlar daha böyle streç geliyor ve gerçekten spor ayakkabı kadar rahat bir bot. Bunun da linki galiba hala var. Ben bunu geçen sene almıştım. Ve aldığımdan beri çok fazla giydim bu ayakkabıyı. Kesinlikle bakın yani. Ben de böyle kumaş pantolonların altına daha düz taban daha çok seviyorum açıkçası. Ne bileyim spor ayakkabı olsun, düz taban botlar olsun. Ama sanki şu an bu kombini bu ayakkabı güzel kaldırdı gibi hissediyorum. Biraz fazla formal bir görüntü olduğu için yine daha sporlaştırması amaçlı bez çanta alıyorum. Bilmiyorum, ben çok beğendim bu kombini. Çok da giydim zaten bu kombini. Yani sizlere göstermeden önce binlerce kez bu kombini yaptım yani. Bu şekilde. Linklerini zaten bulabildiklerimi aşağıda açıklama kutusuna koyacağım. Evet arkadaşlar, sıradaki kombinim bu videonun sponsoru olan Clotie tarafından yapıldı. Clotie'yi bilmiyorsanız sizlere birazcık anlatmak istiyorum. Benim de çok uzun zamandır takip ettiğim bir site aslında. Şu şekilde kucağımda bir kutu var gördüğünüz gibi. Clotie nedir? Sizlere anlatıyorum hemen. İçinde yüzlerce markayı bulunduran bir internet sitesi aslında ve stil danışmanları var içinde. Clotie ilk giriş yaptığınızda sitesine orada bir stil formu dolduruyorsunuz. Ve sizin bu doldurduğunuz stil formuna göre aylık abone şeklinde de olabilir veya bir kez denemek amaçlı da bir kombin hazırlayıp sizin evinize kargo olarak gönderiyorlar. Sonra bu kargo elinize ulaştıktan sonra deniyorsunuz ve beğendiğiniz ürünleri satın alıp alabiliyorsunuz. Sonra beğenmediklerinizi de geri ücretsiz bir şekilde gönderebiliyorsunuz. Gerçekten birazcık kendinizi şımartmak isterseniz çok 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 güzel bir fikir Clotie. Hem farklı stilleri de deneyebilirsiniz bu site aracılığıyla hem de kendi stilinizden de bir şeyler isteyebilirsiniz. Tamamen o girdiğiniz stil formuna göre orada soruyorlar hani nasıl bir stil istersin, kendi tarzında mı yoksa mesela hani jean çeşitlerine kadar boot cut kesimi, mom kesimi, istediğiniz her şeyi giriyorsunuz ve ona göre stil danışmanları ona göre size göre bir şeyler ayarlıyor. Ben çok heyecanlıyım bunun için. Ben açıkçası dayanamayıp açtım gördüğünüz üzere. Çok merak ettim çünkü. Ama sizlere de bir daha göstermek istiyorum nasıl elinize ulaştığını. Bu şekilde kutuda geliyor zaten. Ve yani baştan aşağı her şeyinizi gönderiyorlar. Şimdi böyle bir Koruma şeyin içinde geliyor. Kağıdının içinde. Hatta bu şekilde koruma şeyinin üstündeki gelen sticker'da da minik bilgiler geliyor. Size de bunu okumak istiyorum. Clotie. Bunu biliyor muydunuz? Kot pantolonlardaki minik cep ilk olarak kovboyların cep saatlerini koymaları için tasarlandı. Gerçekten çok eğlenceli bir site. Ya bilmiyorum, ben içine girdiğimde kayboluyorum her seferinde. Çok çok güzel yani, bir şeyler denemeniz için çok eğlenceli. Şimdi şu şekilde bir hırka geldi elime. Böyle lila renkte bir hırka. Zaten bir dakika, bunları giyeyim öyle göstereyim. Aynen, giyip göstereceğim. Ya aksesuar bile geliyor bu şekilde kutuda. Gerçekten çok heyecanlı. Giydikten sonra görüşürüz. Evet, giydim geldim ve gerçekten arkadaşlar pantolona o kadar aşık oldum ki size anlatamam. Yani bildiğiniz kot kumaşı ama böyle hani sizi kasacak bir kumaş değil. Ama yani o kadar güzel bir pantolon ve kalıbı o kadar güzel ki bayıldım. Yani pantolona aşık oldum. Üstündeki tişörte ayrı bir aşık oldum. Yani şunun desenlerine bakar mısınız? Eğer beni biliyorsanız ben batik deseni çok severim zaten. Ve mavi de en sevdiğim renk. Yani gerçekten çok bayıldım şu anda. Şu şekilde zaten aksesuar da geldi bu arada. Şöyle göstereyim yakından. Bu şekilde bir küpemiz var. Küpemizin rengi bir açık yeşil gibi. Ve şöyle de bir altın renkte. Bunlar ne deniyordu şu an hatırlamıyorum. Bu kolye biçimini biliyorsunuz ama ondan var. Şimdi hemen üstüne şuradaki hırkamı da giyeceğim. Ben ayakkabı olarak mesela bunu yine bu siyah botlarımla kombinledim. Gerçekten öyle bir bot ki her şey oluyor ve kalitesi falan da çok iyi o botun bu arada. Ben hırka giymeyi çok seviyorum zaten. Ben de aynı bu modelde gri ve açık yeşil renkte iki tane daha hırkam var. Bu da o model. Çok salaş. Salaş ya. Ben salaş şeyleri çok seviyorum zaten. Böyle mavili morlu, ufak böyle renkli bir kombinimiz oldu. Şöyle sizlere boydan göstereceğim pantolonu. Daha rahat anlayabilmeniz için. Evet, bu şekilde. Tam olarak böyle pantolon. Ya bilmiyorum, ben bu kombine bayıldım. Şuradaki dağınıklığı <laughs> görüyor musunuz bu arada? Çok kötü. Böyle. Pantolon çok güzel arkadaşlar. Hangi marka bilmiyorum ama bayıldım yani. O kadar güzel ki ve bacaklarınızı o kadar düzgün gösteriyor ki pantolon. Yani görmenizi isterdim. Hırkanın da düğmelerinde şu şekilde detaylar var. Bu da bence kolyeyle güzel bir uyum sağlamış. Ay çok beğendim ben bu kombini. Artık yarın, hatta yarınki kombinim belli. Gerçekten belli. Bakın çok güzel. Buna bir tane kemer de ekleyebilirim ama tam oldu yani. Beden konusunda çok iyi seçmişler çünkü hepsi tam oldu. İçine bol ne küçük, hiçbir şekilde küçük ya da bol gelmedi. Böyle.
Kombini devam ettirmem gerekirse ben bunun üstüne şöyle bir mont giyerdim. Bunu da yine Ağustos ayındaki alışveriş videomda gösterdim. Stradivarius'tan almış olduğum bir mont. Linki kesinlikle vardır zaten. Ben açıkçası renk olarak çok uyumlu buldum. Hani krem, böyle batik ama kremli ve mor. Bence çok uyumlu bir kombin oldu. Gerçekten şu anda bu kombinle çıkıp bir yere gitmek istiyorum. Çanta olarak da yine bu çantamı alacağım. Çünkü neden olmasın. Buna ama siyah da olur. Kotumuzu siyah seçtik ya. Kemerim de siyah olursa çantayı siyah seçersem çok güzel olur. Ama bence çantayla mont da uyumlu oldu. Böyle bir kombin. Ben gerçekten bayıldım. Clotia'ya buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bu videoya sponsor olduğu için. Ben çok sevdim. Umarım siz de seversiniz. Clotie'ye ulaşmak istediğiniz, ulaşabileceğiniz internet sitesini her şeyi aşağıdaki açıklama kutucuğuna yazıyor olacağım. Daha detaylı bilgi için de açıklama kutusunda daha uzun uzun yazarım büyük ihtimalle. Böyle bir kombin göndermişler bana. Bayıldım. Gerçekten tam benlik. Aynı o stil formuna girdiğim şekilde bir kombin geldi. Daha böyle renkli bir şeyler istiyordum zaten. Hem kendi stilim, yani ben kendi stilimi tamamen sadece renkler konusunda daha renkli bir şeyler istiyordum. O yüzden cuk oldu. Yani küpesinden böyle her şey o kadar düşünülmüş ki şuradaki renkle buradaki rengin uyumluluğu falan. Yani mükemmel, bilmiyorum, ben çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir bu kombini. Bu videoyu aslında kısaca hayalimdeki gardırobu yaratıyorum da diyebiliriz bence. Çünkü gerçekten aldığım her şey tam olarak minimalist düşünceyle alındı. Her şey böyle uzun yıllar boyunca kullanabileceğim şekilde aldım. Ve aldığım her şey böyle cidden hayat... O mesela o siyah kabanı falan tam istediğim gibi buldum. Bu yüzden bu videonun başlığını öyle yapma kararı aldım. Sıradaki kombine geçiyoruz. Evet, sıradaki kombinim bu şekilde bir kot ve sweat kombini. Tam olarak bu benim. Bu gördüğünüz kombin ben yani. Kotun modelinden rengine, sweat'in modelinden <laughs> rengine tamamen ben. Bu kombinin altı bu birazcık daha spor bir kombin olduğu için spor ayakkabı tercih ettim. Ben bu pantolonu gerçekten spor ayakkabıyla çok beğeniyorum. Modeli böyle tam nasıl desem bilmiyorum. Boot cut diyeceğim ama tam öyle de değil. Yani inanılmaz böyle salaş ve güzel duran bir pantolon. Bunu daha önceki zaten alışveriş videomda göstermiştim bu arada. Buradaki yeni ürünümüz bu gördüğünüz sweat. Bunu H&M'den aldım. Gerçekten uygun bir fiyatı vardı şu anki piyasaya göre ve içi bu şekilde polar. Bir tık daha crop ama ben crop'un ayarlığını çok beğendim. Hani ne çok uzun ne de çok böyle şöyle bir crop da değil. Tam böyle mesela şu anda kemerimin içine sokmalık yüksek bel pantolonlarla cuk olan bir sweat. Bunun üstüne ben bu şekilde geçen sene Pull&Bear'den almış olduğum siyah montumu giyeceğim. Bunu da her giydiğimde soruyorsunuz bu siyah montumu.
Çünkü gerçekten çok kullanışlı bir mont. Her şeyin üstüne olacak bir mont. İçi polar ve inanılmaz sıcak tutuyor. Yani özellikle okula giderken bizim okul çok soğuk oluyor. Ayazağa'da, ben İTÜ'de okuyorum bu arada bilmeyenler için. Ayazağa gerçekten buz gibi oluyor ve o zamanlar beni kurtaran mont gerçekten bu. Tek eksiği kapşonu olmaması. Ama benim için büyük bir sıkıntı değil açıkçası. Zaten içine ya kapşonlu şeyler giyiyorum ya da genelde şapka takıyor oluyorum. O yüzden böyle bir mont. Gümüş detayları olması da çok güzel. Burada sıkabiliyorsunuz. Hani eğer iyice üşüyorsanız alttan bir yerden soğuk girmemesi için. Ben bayağı sıkıyorum açıkçası. Çanta olarak yine bu çantamı alıyorum. Gerçekten çok böyle salaş, spor bir kombin oldu. Daha hatta bu kombin aynısını geçtiğimiz pazartesi yaptım. Tam olarak bu şekilde gittim okula. Bilmiyorum, ben bayağı seviyorum açıkçası bu tarzı. Siz de böyle salaş, rahat ve aynı zamanda da ne bileyim o salaş görüntüyü vermeyi seviyorsanız bence bu kombini gayet seversiniz. Bu arada sivetim medium beden. Ben genelde small x small giyiyorum ama sivetlerde böyle bir tık daha bol olsun istiyorum. Ve bunun da içine genelde tişört giydiğim için ve çok kısa olmasını istemediğim için ben medium aldım. Bunun birkaç rengi daha vardı bu arada bu sivetin. Füme böyle yani çok güzel bir renk. Ben fümeyi seviyorum. Fümeyi aldım o yüzden. Kotlarla da çok güzel gidiyor füme çünkü. Böyle. Bunun da linkini zaten bırakıyor olacağım. Büyük ihtimalle pantolonun da linki vardır. Pantolonu ben Ağustos'ta aldım. Ama linkin olacağını düşünüyorum. O yüzden onu da bırakırım. Evet, sıradaki kombin bu şekilde bir kombin ve kombinin geri kalanı zaten arkada. Üstünde böyle yumuş yumuş, gerçekten yumuşacık ve sıcacık tutan bir kazak var. Bu yeni. Bunu Oysho'dan aldım bu sene. Bendeki medium'u bu arada. Normalde çok daha uzun. Ben bunu bu şekilde içeriden böyle tutturdum. Daha böyle tam ayarında dursun diye. Çünkü pantolonun içine sokunca şuradaki o duruşu hiç sevmiyorum. O yüzden bu şekilde tutturmak çok rahat oluyor. Altındaki pantolonu da yine Ağustos ayında çektim. Alışveriş videosunda göstermiştim. Bu da H&M'den bootcut kesim siyah bir pantolon. Tam siyah değil, füme yani. Ben böyle full simsiyah olmayan füme, biraz da böyle eskitilmiş siyah gibi duran pantolonları çok beğeniyorum. Altında yine videonun en başında göstermiş olduğum siyah botum var. Bu şekilde bu küt duruşunu çok seviyorum. Küt mü denir tam bilmiyorum ama pantolonun bittiği yerde direkt böyle o kaba tarafı gözüküyor ya. Daha sert bir geçişi oluyor. Ben o duruşu bilmiyorum. Çok beğeniyorum açıkçası. Kombinin geri kalanına devam edecek olursak şöyle bir mont giyeceğim. Bu böyle dediğim gibi biraz daha yumuş yumuş bir siyah montum var demiştim ya. Bu o. Bunu geçen sene Koton'dan aldım. Linkini bulabilirsem zaten koyarım.
Ya buna daha böyle çok kalın bir mont giymek istemedim. Çünkü gerçekten içindeki kazak inanılmaz kalın ve inanılmaz sıcak tutan yün bir kazak. O yüzden daha ince böyle bir mont giydim bu şekilde. Bunu da çok fazla kullanıyorum. Gerçekten çok rahat bir mont. Şöyle önünü kapattığınızda bu şekilde altında böyle lastikleri var. Eğer çok üşümek istemiyorsanız burayı benim gibi sonuna kadar sıkabilirsiniz. Asla soğuk almıyor. Tabii ki böyle kar soğuğunda giyilecek bir mont değil. Ama mesela Kasım soğuğunda falan beni bayağı götüren bir mont. O yüzden çok rahat. Tam bir fiyat performans ürünüydü. Çok uygun bir fiyatı vardı bu montun. Ve kesinlikle değdi. O kadar çok giydim ki bu montu. Ben bile şaşkınım. Bir de şöyle bir kaşkol eklemek istiyorum bu görüntüye. Belki boğazım <laughs> üşür falan diye. Bu da yeni. Bunun da linkini bırakıyor olacağım. Ben bunu çok uygun bir fiyata aldım. Normalde 70 küsür liraydı. Ben 25 liraya mı ne aldım? Zaten indirimdeydi ve üstüne benim de indirimim vardı şeyden. Birikmiş böyle Trendyol bir şeyde bir şey birikiyor ya. O yüzden çok uygun fiyata almıştım. Böyle yumuşacık. Şöyle göstereyim. Zaten dokusunu buradan görebilirsiniz. Şu anda mişe dokunuyormuş gibi hissediyorum. O derece yumuşak. Rengini çok beğendim. Böyle siyahla da böyle yeşille falan da her şeyle böyle çok güzel olacağını düşündüğüm bir renk. Ve sıcacık tutuyor. Yine bildiğiniz çantamı aldım. Bu şekilde gayet her yere giderim yine. Tam böyle benlik bir kombin. Tabii ki hani şapka falan da ekleyebilirsiniz. Ben şu anlık şapka eklemedim. Zaten şu anda odam o kadar sıcak ki arkadaşlar. Ve o kadar piştim ki giy çıkar yapmaktan. Alışveriş videosu ve kombin videosu çekmek gerçekten çok zor. Yatağımı görseniz şu an her şey böyle üst üste. Bunları toplamam gerekiyor ve yeri silmem gerekiyor. Çünkü sizin için ayakkabıyla göstereceğim diye yerde ayakkabımı basıyorum yani, neyse. Böyle bir kombin. Evet dostlarım, sizi bu şekilde kapatmaya geldim. Bu da son kombinimdi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Clotie ile ilgili her şeyi açıklama kutusuna bırakıyor olacağım. Kesinlikle bir göz atın derim. Ve şu anda satılan her şeyin linkini bulabildiklerim, hatta belki benzerlerini de yine açıklama kutusuna bırakıyor olacağım. Şu anda aslında kurdeşen dökecekmiş gibi hissediyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha farklı böyle bir video çekmeye çalıştım yani. Normal konseptimden bu şekilde giyip gösterip konuşmalı videolar çekmiyorum genelde. Lookbook'larda böyle arkada müzik olur ya da alışveriş videolarını böyle yanda gösteririm. İlk defa böyle bir şey deneyeyim dedim. Beğendiyseniz lütfen aşağı yazın. Böyle hani bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yazabilirsiniz. Böyle. Umarım bu kombini de <laughs> beğenmişsinizdir. Son kombinimde. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.